18 Eylül 2020 Cuma sabahından hepinize günaydın. Hatice görürüz ben. Bu sabah sizlerle Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de hemen Tuna Nehri'nin batı kıyısında bir anıt olan bronz ayakkabıların öyküsünü paylaşmak istiyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın en ateşli günleridir. Bu korkunç savaşın sonlarına doğru, yani 1944'ün 45 yılına bağlandığı bir zaman diliminde Macar faşist partisinin milisleri Budapeşte'deki Yahudileri Tuna Nehri kıyısına getirirler. Yerler buzludur. Havanın dondurucu soğuğundan nehirde buz kütleleri oluşmuştur. Kadın ve çocukların çoğunlukta bulunduğu gruba ayakkabılarını çıkarmalarını ve yüzlerini nehre doğru dönmelerini emrederler. Yakın mesafeden sırtlarından ve başlarından vurulan kadın, erkek ve çocuklar nehrin buzlu sularına düşerek kaybolurlar. Evet arkadaşlar, bu olaydan derinden etkilenen Türk asıllı Macar yönetmen Can Togay, heykeltıraş Julla Paver ile birlikte Tuna nehrinin kıyısına ekte sizlerle fotoğrafını paylaştığım 60 demir ayakkabı heykeli yaptırır ve sayısız ödüle layık görülür. Bugün de gün aydınlandı. Ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.